Herkese merhaba ve tekrar bir Brinka ile videoya hoş geldiniz. Um, neden böyle bir video çekiyorum bilmiyorum ama son zamanlarda çok fazla Fall Guys oynuyorum ve dedim ki neden um, beraber bir bakmayalım. Çünkü Fall Guys <laughs> benim yaklaşık üç hatta dört haftadır falan delilerce oynadığım, büyük ihtimalle çoğu kişinin bildiği altmış kişilik bir Battle Royale, yani çok fazla insan <laughs> var ve e, bu zor ve gerçekten zor bir oyun. Oynamaya çalışıyorum ve kazanamıyorum aslında. Şu ana kadar sadece iki kere kazandım. E, bakalım ne olacak bilmiyorum. Böyle çerezlik bir oyun aslında. Çok fazla da şey de yok hani. Ah şimdi hikayeye geçeceğiz diye bir şey olmuyor yani. Onun için başlayalım. Gördüğünüz gibi karakterim Banana Water, yeşil, e, muz suyu. Muz suyu olması bayağı güzel bu arada. Muz, hani muz suyu diye bir şey yok. Ama muz suyu. I don't know. Yes, DoorDash. Bu arada controller'la oynuyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. DoorDash sevdiğim episodlardan birisi. Çünkü daha şey böyle bir olarak oynuyorsunuz. Diğer oyunlarda çok zor. Team takımları bayağı zor. E, arkadaşlarınızla oynayabiliyor olmak çok güzel bir şey bana sorarsanız. Çünkü ee, çok komik şeyler olabiliyor oyunda. Yani fazlasıyla. Ee, let's go. Bakalım açık mı? Açık. İlk oynadığımda asla şey yapamamıştım. Sinir krizleri geçirdim. Hala sinir krizleri geçiriyorum. Çünkü hiçbir kapı falan açılmıyor böyle. Ölüyorsunuz falan. Sürekli bug oluyor. Bazı insanlar hack yapıyor. Çok fazla olabilecek komik şey var. <laughs> Bilmiyorum. Uzun süredir şey yapmıyorum. Ee, Sims dışında bir oyun oynamıyorum uzun süre. O yüzden böyle bir oyun oynamak bana gerçekten mentally it was good for me cause like I needed a break from Sims. Yeah. Star Wars neydi? Star Wars. Star Wars neydi? Yani Star Wars trailerını izleyenler burada mı? Hani artık şöyle tepki bile çekmiyorum Star Wars'a. Yani Sims dört. Mm-mm, mm-mm. Ya o kadar kötü ki şu son durumlar. Gerçekten şey oldu artık. Sims'in Twitter hesabı bile bir özür mesajı yazmak zorunda kaldı. Hani ve işte sanırım Sim Guru Lindsay, Sims takımının böyle baş. O kadın bile şey artık böyle hani sorumlulukları kendi üstüne almaya başladı falan işte. Ah, özür dileriz işte böyle şeyler yaptık. Hani özür de dilemediler tam olarak işte. Mesela gelecek paket sanırım Kasım'da çıkıyormuş. Böyle şu sıralar sadece Sims izliyorum. Böyle uzaktan hani patlamış mısır izleyerek yaşanan şeyi izliyorum. Like literally it's the worst. Hoarders! Bu da sevmediğim bölümlerden birisi literally. Ah. Çok zor bence. Şu takım oyunları kesinlikle zor yani. Bir de kontrol bayağı zor. Bazı kişiler nasıl bu kadar iyi oynuyor anlamıyorum şu takım oyunlarını. Böyle takımınız çok önemli. Sarı takım <laughs> genellikle hep kaybediyor diyorlar. Bence öyle doğru değil. Ha, bu arada topu kendi takımıma atmam gerekiyordu. Asla yapamadım öyle bir şey. Ben de takım oyunlarında iyi değilim. Bazen A F K oluyorum falan yani. Gel buraya.
Topumu ver. Topu. Hey. Hey bitch. Şu an mesela maviler çok iyi. Maviler genellikle sarılarla karşı karşıya geldiğinde kazanıyorlar. Mavi takımdaysanız genellikle kazanıyorsunuz gibi bir ön yargı var diyebiliriz. Bu arada level otuz dokuzum ama asla iyi oynayamıyorum ben de. Çünkü takım oyunlarında gerçekten artık bırakıyorum. Böyle denemekten vazgeçiyorum gerçekten. Bütün hevesim kırılıyor. Eee neredesiniz? Topu bırakın. Bak nasıl atıyorlar. Maviler iyi oynuyor genellikle. Eh. Give me my red balls. Hey, don't. Hey, topumu bırak. Topumu bırak, koruyacağım onu. Aha bakın, mavi tutarsam böyle topu atamazlar. Son dört. Overtime olacak. ikiye ikiyiz şu an maviyle. Mavilerden bir tane alalım madem. Heh, evet, hayır. <sighs> Topumu ver. Topumu ver lütfen. Come on. O bir sıfır öldük. Yeah, we're dead. Böyle zaten ölme ihtimalimizin çok yüksek olduğu bir oyun olduğu için. Eliminated. Yeah, yeah, we know. Okay. Buradan çıkalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi level otuz dokuzum ama hiçbir şeyim yok. Yani skill olarak çok iyi değilim. <laughs> Takım oyunlarında bunu söylemem lazım. Daha çok bireysellerdeyim. Evet, neyden bahsediyordum? He. Bu bölüm daha çok şey olacak galiba. Şimdi Fall Guys oynarken çok fazla hakkında konuşacak bir şey olmadığı için daha çok sohbet amaçlı. Böyle şu an Sims dört hakkında konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ya şöyle, bence şu Star Wars e, trailerından sonra ya kaç dislike aldı? kırk k like, yüz bin k, yüz, yüz bin k, yüz k dislike aldı. Hani bence artık insanlar uyandı yani, çoğunluk. Bütün Simmer camiası <laughs> uyandı. Hani ben de sanırım iki sene önce falan uyandım. <laughs> Böyle her, her Simmer'ın bir uyanış hikayesi olması lazım. Bilmiyorum. Böyle Sims dört çıktığından beri zaten hani eksik olduğunu biliyorduk ama herkes böyle artık aynı kefede. Bir ortak fikir var gerçekten. Hani eksik şeyler gerçekten artık kendini çok belli etmeye başladı ve, ve bazen korkuyorum Sims beş çıkmayacak diye falan. Çünkü gerçekten hayatımda bayağı etki bırakan bir oyun ve hani literally if it's gonna end, I don't want it to end. Like, please, I need to live. I need to make content. <laughs> Not really, but yeah, whatever. Bu bölüm çok sevdiğim bir bölüm bu arada ama şurada defalarca öldüm var ya, şu lanet olası pervane beni sürekli yukarıya fırlatıyor. Like, can you stop? I don't want that. Burada şey, hani düşününce bu oyunun iyi yanı um, karantina dönemine denk gelmiş olması. Çünkü e, milyarlarca insan e, evde yalnız hani ve sıkılıyor. Ve bunun için böyle eğlenceli bir şeye ihtiyaçları var. Ve ben yine öldüm. Harikayım. Um, ve hani nasıl bu kadar insanı bir araya getirebiliriz diye düşünmeleri de iyi. Acaba bu oyun böyle karantinayı baz alınarak mı yapıldı? Bilmiyorum, sanmıyorum ama çok iyi denk gelmiş yani. Çünkü insanların böyle bir şeye ihtiyacı vardı kesinlikle yani.
Ya stres de arttırıyor ama aynı zamanda böyle sinirlendiriyor da. Hani ikisinin ortası bir şey. Ve kazanmak çok zor. Hani herkes eşit. Bu- bunu seviyorum ben bu oyunda. Hani kimseyi yargılayamıyorsunuz. Evet, bu arada üç haftadır video koymuyorum. Ee, bu da bir... Büyük ihtimalle <laughs> bazılarınız farkındadır. Ee, yani daha, daha önce dediğim gibi çok fazla şey yapmıyorum. Ya Sims yüzünden çok fazla içerik çekmiyorum ve içimden de gelmiyor açıkçası. O yüzden zorlamak da istemiyorum kendimi. Daha çok böyle um, yaşıyorum videosunda bahsettiğim gibi rastgele videolar çekiyorum. So yeah. Başka başka okullar başlıyor. Ne yapıyorsunuz? Okula gidenler var mı? <laughs> Benim benim kanalımı izleyen kitle artık okula gitmiyor falan yani. O yüzden şey. Slime Climb gelsin hadi. Ee, bu bölüm çok zor. Hoarders takım iş yani. Ben artık takımlardan bıktım. Tamam, bu sefer iyiyiz. Mavi takım. Mavi takım bence alır bu işi. Ne dersiniz? Hayır. Hayır, sarı benim. Sarı benim. Bu topu ben geri getireceğim, tamam mı? Hayır. Hayır. Top benim. Ah! Aa, bak nasıl tuttu beni çiçek. Çiçek poposu. Çiçek poposu. Biz yine ölüyoruz bu arada. Biriz. Şu top oyunları yüzünden ben öleceğim. Video çekerken asla finale gelemeyeceğim. Please somebody help. Ah, herkes niye sarılarda? Çünkü sarı altı olmuş. Yuh. Yuh. Hadi maviler, yapabiliriz. İttim. Come on. Hey. Aa, mavi takımım niye beni tutuyor? <laughs> Bazen şey de oluyor. Böyle takım arkadaşlarınızla kötülük de yapabiliyorsunuz oyunda. O da kötü bir şey. Lütfen beni öldürme. Um, hello. We're zero. Biz öldük yine, sıfırız. Ben vazgeçtim. Alkışlayacağım şu an. Alkışlama emojimi çok seviyorum. Şey, emotikonlar. Ya da celebration tarzı bir şey mi? Hey. I'm just clapping. Sizi alkışlıyorum. Takımımızı alkışlıyorum. Sıfır yaptığımız için yine harikayız. Okey, son bir el atalım. Bakalım ee, bu sefer ne kadar <laughs> ilerleyeceğiz. Okey, let's go. Okey, belki biraz daha Sims'in durumundan bahsedebiliriz. Ee, herkes şey şu an. Aslında yıllardır çoğu Simmer'ın söylediği ve istediği işte ne bileyim ranzalı yataklar, e, be- daha iyi bebekler. Ya bebekler zaten iki bin on dört yılından beri çok kötü olduğu hani belli olan bir şey. Ee, Bilmiyorum, böyle sonunda artık insanlar daha farkına vardı. Hayır. Hayır. Neyse, at beni. Heh. İyi iyi. At böyle. At. At at at. Tamam. <laughs> Ee, bu tarz şeyler çok şey. Zaten çoğu kişinin istediği ama e, asla Sims takımının bize vermediği şeyler. Mesela bunk bed, ranzalı yataklar, bebekler, araba. Hani araba olmamasını ben zaten <laughs> elli yıldır söylüyorum ve bilmiyorum. Bence araba gelmeyecek Sims dörde. Bunu herkes kabul etsin. Ee, bilmiyorum. Bazen çok da negatif olmak da iyi değil. Hani sonuçta Sims. Yani ne kadar negatif olmamız gerekiyor bilmiyorum ama haklıyız da yani Sims community'si olarak o kadar çok eksik var ki bilmiyorum. Bu şey de olabilir belki. Um... Aa, hey! Popo! Popo beyaz, beni tutma. <laughs> Bu oyunu oynarken de bir şeylere yorum yapmak çok zor geldi. Şu an bunu fark ettim. Ne diyordum? Ha. Ee, benim gibi eski Simmer'lar daha çok farkında olabilir. Ee, ne eksiği olduğunun oyunun. Çünkü diğer oyunlarla karşılaştırabiliyoruz ama bazı insanlar karşılaştıramıyor ve işte bu yüzden oyunu savunuyor. Hani bilmiyorum. Ee, ya da şey oluyor belki. Eski oyun oldukları için Sims iki ya da üçü oynamıyorlar ve Sims dörde direkt başlıyorlar. Bu yüzden aa çok güzel, niye şikayet ediyorsunuz? İşte Sims takımı çok yoruluyor. Po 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 po. Ee, doğru, gerçekten çok yani emek verdiklerine eminim ama yani bu e, literally Sims eralarının en kötü Sims dört olduğunu gösterdiği gerçeğini değiştirmiyor ve ben yine cümle kullanamıyorum ve şu an popom patlıyor, bu yüzden harika. Yeah, whatever, that's like the shitty company that's E A, so. Başka, o bu bölüm de güzel. Bu bölüm çok şey, ee, hiçbir şey yapmıyorsunuz, sıkıcı bir bölüm aslında. Sadece şu dönen ring, dönen ringlerde düşmemeye çalışıyorsunuz ve çok az kişi eğleniyor. Bu biraz rahatsız edici. O kadar uzun sürüyor ve çok az kişi eğleniyor. Ve her bölümün bir tüyosu var ve bayağı bir tüyolar var. Hani aklınızda tutmanız gereken çok fazla tüyo var oyunu kazanmak için. Ya da bir roundu geçmek için bana sorarsanız. Bilmiyorum. Bazen mesela bu bölümü ben tek elle falan geçiyorum böyle. <laughs> Tek elimi kullanıyorum. Çünkü zıplama falan yok. Sadece düşmemeye çalışıyorsunuz. So it's easy. I like it. Whatever. Ne diyordum? Heh, Sims dört. Um, yeah. Bilmiyorum. Mesela sanırım şu gelecek update'te şey yapmışlar. Ee, pencereleri pencere pencereleri üst üste koyma şeyi build mode gelişmiş. Hani böyle o kadar küçük şeyler için artık mutlu olmaya başladık ki Sims topluluğu olarak, bilmiyorum, çok şey geliyor. Uzun süredir böyle bence bana sorarsanız. Yapay geliyor böyle. Ve ben bunun bir parçası olmaktan hoş değil, hoşnut değilim. O yüzden zaten uzun süredir Sims'e biraz bağım kopuk. Hatta biraz değil, bayağı kopuk. Sims dört diyelim diğer Sims'lerle. I love them. They're like the best. So whatever, yeah. Um, evet. Ne diyordum? Ha. Böyle küçük küçük şeyleri hani zaten böyle de Yani oyunun başından böyle küçük küçük şeyler geliyor ama böyle artık alıştık buna. Ne bileyim. Nifty Knitting mesela almadım hala. Star Wars'ı almayacağım. Mesela Eco Lifestyle aldım ama bazen böyle şey diyorum. Was I stupid? Like, I don't know. Böyle salakmışım gibi geliyor. Baksana beş kişi elendi sadece, çok saçma. I busted my ass off for this and you just eliminated five people. Like, that's not acceptable dear. Böyle Sims'ten bahsettikçe moralim daha da düşüyor. Aha, Slime Climb. Bu bölüm bayağı zor. İlk oynadığım zamanlarda bu bölümü asla geçemiyordum. Böyle bir ilk geçtiğimde patlamıştım. Slime Climb'ı geçtim diye. Fakat son zamanlarda bayağı rahat geçiyorum. Alışınca yapıyorsunuz. Eğer Fall Guys'a başlamışsanız ve krizler geçiriyorsanız merak etmeyin. Zamanla iyileşiyorsunuz ve alışıyorsunuz. Bu yüzden do not worry. Life will find a way. Şuradan zıplamayı tercih ediyorum ama bazen de zıplamak iyi olabiliyor. Şu an zıplamayacağım, tamam. <laughs> Düş, düştüğüm zaman asla zıplamıyorum çünkü biliyorum ki asla geçemeyeceğim. Mesela ölme ihtimalim bence yüksek şu an. Am I gonna die? I did not die. No! Bak yine beyaz beni itiyor popo. Şu beyaz beni daha önceki bölümlerde de itmişti. <gasps> Ne diyordum? Ha. Um, ha evet, mesela Star Wars paketinin şeyini izledim. Ee, review'unu izledim. Plumbella yine review yapmıştı. Biz de bir game changer olsak da bize de şey yollasınlar. Key yollasınlar yani. Ben yedi yıllık Sims oynayıcısıyım da bir zahmet bir popo yapın yani. <laughs> Neyse, saçma geliyor ama. Ya istemiyorum bile artık yani Sims dört paketlerini bedava almak bile istemezdim herhalde. Çünkü keyif almıyorum. Yani yalan söylemeyeceğim. Keyif almıyorum. Ha şey mesela. Aa, düşeceğim. Hayır. Ee, ha, skin tone'lar mesela. Skin tone'ları işte şey dedi. Sim Guru Lindsay yine galiba e, onayladı. E, sonbaharda ekleyeceğiz dediler. Sonra hayır. Ay düştüm yine. Tamam tamam yaparım yaparım yaparım. Daha önce yapmıştım. Üçüncü kez düştüğüm halde. Yapacağım. Güveniyorum. Güveniyorum kendime. Ha. Tamam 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 tamam. Okey okey ölmedim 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 geçtim. Oh. Sonuncu falanım şu an tamam. Ee, Sim Guru Lindsay işte şey demişti. Aa işte sonbaharda ekleyeceğiz falan. Ee, merak etmeyin. Yani oyun çıkalı neredeyse yedi sene altı sene falan geçmiş. Sen diyorsun ki merak etme canım ekleyeceğiz popon patlamasın aa falan filan. Ya çok saçma geliyor gerçekten. Hani o kadar zaman geçti ki ben artık istemiyorum yani skin tone eklemenizi. O kadar pesimistik yaklaşıyorum ki Sims dörde sayende E A. Popom patladı gerçekten. Beni sakın itme pembe popo, seni öldürürüm. <laughs> Tamam yaşıyoruz. I don't know, like literally I'm just in a state of mind where I'm too old for this shit and No. No. Tamam, bence yapabiliriz. Son on yedi. Tiptoe. Bunda kesin öleceğim. Bu bayağı sevmediğim bir bölüm. Ya aslında çok eğlenceli bir bölüm ama ben hep ölüyorum. Bilmiyorum, bazen de yaşıyorum ama çoğunlukla ölüyorum. Çünkü beni hep itiyorlar ve ben duramıyorum. Ben bir bebeğim. Beni karolardan düşürüyorlar. Karoları bul. Karoları bul. İyi bari şansımıza göre ilerleyelim hadi. Heh. Neymiş? Aha, orası sarı çıktı. Dur dur dur, bulacağız. Bulacağız canım, bulacağız. Şuradan sağ bence. Değil mi? Sağ. Sağ sağ. Evet sağ, tamam. Burası da var. Sol. Sol. Ha ha. Tamam, yapacağım. Oh my god. Oh my god. Ah, nasıl yaptın? Aa, vallahi geçtiler. Aha geçtik. Geçtik geçtik vallahi geçtik. Orası sarı mı? Bence sarı. Geçelim mi? Geçtik. Bu da sarı. Woohoo! Birinci geçtim. Birinci geçtim galiba. Oh my god. First place. Evet, birinci geçtim. Vay be. Hep ölüyorum dediğim bölümde birinci geçmek de ayrı bir gurur vermedi değil canım. Son on. Bakalım hangi bölüm? Hexagon gelirse bilin ki öldüm. <laughs> Fall Mountain gelirse de bilin ki öldüm. Hepsinde ölüyorum zaten. <laughs> En çok şeyi seviyorum galiba yine de. Öldüm, bittim şu an. Um, Royal Fumble bence en eğlencelisi bana sorarsanız. Çünkü e, hack yapılmıyorsa eğer, eğer. Geçen birisi hack yapıyordu. Kuyruğu çaldı ve böyle havada duruyordu. Hani çok sinirim bozulmuştu. E, Fall Mountain'ı hiç sevmiyorum. Kesin yani büyük ihtimalle öleceğim. En sevmediğim bölüm Fall Mountain. Çünkü asla kazanamıyorum ben bu bölümü. Tutmayın beni, çekiştirmeyin popolar. Ah! Ah! Tamam tamam, geçeceğiz geçeceğiz. Geçeceğiz. Aha tamam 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 tamam. Ah! Toplara bak, gel, nereden geliyor popolaşma? Buradan geliyor, oradan geliyor. Şuradan geliyor. Aha. I don't think I'm gonna win, but I'm trying, so we'll see. Bir dakika dur, birinci miyim şu an? <gasps> Fuck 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 fuck, birinciyim. Ah! Ne? Bir dakika, kazanacak mıyım şu an? Bir dakika dur dur dur. Hayır! Hayır. Çok erken atladım. Oh my god, I'm so stupid. Çok salağım. Aa, benimle aynı. Bir an kendim kazandım sandım. Kazanabilirdim ama salaklık yapıp kazanmadım. Şu an geri zekalı bir insanım.
Con te partirò.
Yeah, whatever. That's the point of this game. You cannot win every time. Like, I don't know. Bazı insanlar um, niye İngilizce konuşuyorsun diyorlar. Ben de hani alışmışım. Türkçe ve İngilizceyi aynı kefede kullanıyorum. Gerçek hayatta da. O yüzden bilmiyorum. Böyle rahatsız oluyorsanız izlemenize gerek yok.
So yeah. Okay, tamam. <laughs> Fall Guys'la küçük bir sohbet maceramızın sonuna geldik. Çok keyif aldığım bir oyun benim şu sıralar. Bayağı çerezlik yani, böyle evde hiçbir şey yapmadan saatlerce Fall Guys oynuyorum zaten. Neredeyse level kırk olacağım, o yüzden büyük ihtimalle beni anlıyorsunuz. Ne kadar çok oynadığımı Fall Guys oynayanlar. Fall Guys oynamayanlar varsa bilmiyorum. Ya bu kadar. <laughs> Bu yüzden bir sonraki um, herhangi bir videoda yine görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bye.